Hocam Silah yapma, ver bakayım silahı Ne silahı bu? Tek saçma Ne yapacaksın bu saçma filan? Kuş ağlayacak He? Kuş avlayacağım Kuş avlayacaksın Kuş ağlayacağım. Kuşlar Cemiyeti Başkanı Baykuş Seni tutukluyorum <gülüyor> <gülüyor> Tutukluyor musun? Evet Benim alakam yok bu alaydan amca Ben Demir Köprü'ye gideceğim gezmeye <laughs> Suç ortağı değil misin? Buraya gel, sakın kaçmaya çalışma Suç ortağı değil misin? Hayır amca yemin ederim Tanımıyor musun bunu? Bu akrabam olur ama ben Demir köprüye gezmeye gideceğim. Bu suç aleti senin elindeydi. Yanlış mı gördük biz? Tamam bu benim abi elimdeydi. Hayır abi ya Hayır. Hayır. Bu suç aleti de senin elindeydi. 20 yıl sen yiyeceksin. 20 yıl bu yiyecek. <laughs> Bir dakika buraya gel bakalım. Adın ne senin? Mehmet. Mehmet. Kuşları öldürüyorsunuz Mehmet. Ben hiç kuş olmadım ya. Bu ne geziyor elinde? Suç aleti bu. Abi, kuş üstü Aldım bunları. Ha? Yalnız bizi bırakın. Bırakamam. Bırakamam. Sizi tutuklamak zorundayım ben. <laughs> ha? Bunu kuşları vururken yapacaktın ufaktı. Hayvanlar mü? Ben de bir mü? köprüye gezmeye gidiyorum amca. Ben yani bunu yeni almıştım. Ee? Hiç kuş vurmadın mı? Şimdi? Hiç daha emin ederim. Daha. Ay, ben bun, bundan hiç haberim yoktu. O gökyüzünde uçan kuşlara acımıyor musunuz vururken? Acıyoruz. Hiç vurmadık ki zaten yorulmasın. Evet. Niye acıyorsun peki? Niye o zaman acıyorsun? Vurmadığın onlar, bir şey acıyor Onlar, onlar da bir canlı. Var. Onlar da bir canlı değil mi? Onların canı var, bizim canı var. Evet. <laughs> Dur bir dakika. Yem, yemin ederim, ben hiç kuş vurmadım. Şimdi Bazı, evet, evet, evet yemin ederim. Bazı arkadaşlar vuruyor diyorum. Ben geliyordum, geliyordum. Yolda bir kuş çarpılmış. Onu kaldırdım bir kenara koydum. Hiç kuş olmadım yemin ederim şerefim, şerefim namusum üzerine yemin ederim ben hiç kuş olmadım. Bir dakika 24 yıl Arap isteyeceksin. Eğer vurduysan vurdum arkadaşlar. itiraf et seni serbest ver. Bir, kez vurdum artık kuşları çok seviyorum. Bir de bir yavru kuş. Bir dakika dur dur orada. Bana bak bana bak. Dur kımıldama gel şuraya. Bana bak. Vurmadım dedin. Vurdun mu? Vurdum. Kuş vurdun değil mi? Bir kez vurdum artık. Şimdi evde iki kuş besliyorum. Kuş besliyorsun. Gel buraya. Peki bir daha kuş vurmayacağına? Artık kuş ama ve kuşları ve şerefim ve namusum üzerine yemin ederim. Şimdi bu kuş vurmasını bile bilmiyor. Vurdum dedi kurtuldu. Şimdi ben de vurmadım. Vurdum dersem kurtulacağım mı yani? Evet kurtulacaksın. Doğruyu Aynen. söyleyeceksin Doğruyu söylersen ben vurmadım ama diyorsan vurduğum dersen kurtuluyorum kurtul. Bak. Artık da kuşları çok seviyorum ya. <laughs> <laughs> ve namusum Sen yemin vurmuşsun. <gülüyor> Bak. <gülüyor> artık size veriyorum. Hiç kuş vurmayacağım ve kuşları daima seveceğim. Dur da kuşlara vurmayacağım ama namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Kuşlar gökyüzünde güzeldi. Kuşlar kuşlar çok e, gökyüzünde güzel.